2 yıldır tüm dünya terörist İsrail'in Gazze'de yaptığı soykırımı izliyor. Ve İsrail bu sessizlikten güç alarak hastaneleri dahi bombalıyor, yardım ekiplerini öldürüyor. Gazetecileri bilhassa şehit ediyor çünkü oradaki soykırımın dünyaya duyurulmaması için. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Neden dünya bu kadar sessiz kalıyor böyle bir katliama, böyle bir soykırıma?
Sadece dünyanın sessizliğiyle değil, dünyanın, özellikle Batı dünyasının doğrudan bu katliama ortak olduğunu düşünüyorum. Yani sadece sessiz kalsalardı, İsrail'i hem askeri hem maddi hem de siyasi olarak uzun bir müddet desteklemeselerdi ki hala yoğun bir şekilde destekleyen Amerika ve Almanya gibi devletler var. Bu katliamları yine yapamazdı bence. 7 Ekim'den bu yana daha ilk andan itibaren Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupalı devletler doğrudan İsrail'in yanında yer aldı. İlk 7-8 gün içerisinde İngiltere, Amerika, Almanya Dışişleri Bakanı koşarak gidiyorlar ve yine Dışişleri Bakanlarından ilk 2-3 gün içerisinde giden Dışişleri Bakanlarından birkaç gün sonra devlet başkanları da gidiyor.
Evet.
Biden o başta olmak üzere İngiltere Başkanı, Almanya Başbakanı Scholz hepsi gidiyorlar ve doğrudan desteklerini sunuyorlar. Sonrasında şunu da biliyoruz. Amerika özellikle Blinken üzerinden bölge ülkelerine tehditler savuruyor. Oraya savaş gemileri yolluyor. Yani siz de burada herhangi bir atılımda bulunmayın, Hamas'a destek vermeyin, İsrail'e karşı bir hamle yapmayın diyerek Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupalı müttefikleri 6000'den fazla sorti gerçekleştiriyorlar. Adeta bir havadan havaya köprü kuruluyor. Onun da detaylarına baktığımızda Amerika'dan, İngiltere'den, İtalya'dan, Yunanistan'dan ve Güney Kıbrıs'tan sürekli İsrail'e mühimmat yağdırıldığını görüyoruz. Ve halen Amerika, Almanya gibi ülkeler başta olmak üzere bu mühimmat yardımına devam ediyor. Gazze üzerinde gerçekleştirilen espiyonaj dediğimiz o gözetleme uçuşlarının %85'ini Amerika ve İngiltere gerçekleştiriyor. Amerika ve İngiltere bu uçuşları gerçekleştiriyor ve sonrasında İsrail bu uçuşlardan gelen görüntüler, bilgilerle Gazze'yi bombalıyor. Şimdi biz bu ülkelerden şunu bekliyoruz. İsrail'i kınasınlar. İsrail'le bir tepki olarak Filistin'i Eylül ayında tanısınlar gibi yaptırımlar, hareketler bekliyoruz. Bu İsrail terör devletinin sistematik bir şekilde Avrupalı ve Amerikalı müttefikleriyle işledikleri soykırım.
Evet. Amerika genelde Orta Doğu'daki tüm işgallerin ana temelinde yer alıyor. Ama İngiltere normalde bu coğrafyadaki en büyük işgalciyken genelde ismi çok fazla geçmiyor. Arka planda kalıyor. Halbuki biraz önce sizin bahsettiğiniz gibi Amerika ile birlikte bilgileri İsrail'e veren de o. Neden sizce ismini çok fazla duymuyoruz?
Batı'nın, Amerika'nın, Avrupa'nın Orta Doğu politikasını büyük oranda şekillendiren ülke kesinlikle İngiltere şu şekilde şekillendiriyor. Mentörü. Amerika şunun farkında. Orta Doğu'da yeni. 60-70 senelik, 80 senelik bir tarihi var. Yani Orta Doğu'yu bilmiyor ama şunu görebiliyorlar. İngiltere Orta Doğu'yu daha iyi tanıyor. Fransa daha iyi tanıyor ve İngiltere Anglo-Sakson kültürden dolayı Amerika'nın daha yakın bir müttefiki. Siyonistlerin Amerika ile birlikte İngiltere'de de özellikle o küresel sermaye boyutuyla çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Ve Amerika'yı ne kadar kontrol edebiliyorlarsa bir o kadar da İngiltere'yi bence Siyonistler halen kontrol edebiliyorlar. Ve o devletin gücünü, kuvvetini, sermayedeki gücünü, medyadaki gücünü, diplomasideki gücünü hala kendi lehlerine kullanıyorlar gibi gözüküyor.
Genelde 1967 sınırları şeklinde vurgu yapılıyor iki devletli çözüm. Ama baktığımız zaman 1967 sınırlarında da İsrail'in çok büyük bir işgali var. Yani o sınırlara döndüğümüzde de Filistin topraklarında yine büyük bir işgal söz konusu olacak. Ve iki devletli çözüme baktığımızda da eğer Mahmut Abbas'ın bu devletin başkanı olması ya da Mahmut Abbas gibi bir zihniyetin devlet başkanı olması, Gazze'yi yönetmesi Filistinler açısından bir zafer olarak nitelendirilebilecek mi?
1967'yi Batılıların söylemesindeki asıl sebep bence şu. İsrail'e diyor ki ya sen bak 1967'de zaten iyi yer işgal ettin. Bunu kabul et işte. Kalanını da Filistinlere ver diyor. Tek anlamı bu bence.
Evet.
Yoksa hakkaniyetli bir şey olsa 48'e dönersin. 67 öncesine dönersin. 67'deki işgali kabul etmezsin. Ama böyle bir hakkaniyetli sistemden ziyade İsrail'in daha fazla şey alacağının farkında, daha güçlü olduğunun farkında, daha aç gözlü olduğunun farkında olan bir uluslararası sistem diyor ki tamam senin açgözlüğünün, gücünün, kuvvetinin farkındayız. O yüzden 1967'yi kabul edelim. Sen bu kadar işgalinle yetin ki iyi işgal ettin, iyi toprak çaldın. Bunu kabul et diyor ama ben şunu çok net söyleyeyim. 1967, 48, 67'nin bir sonrası, bir öncesi bunların hiçbirinin artık bir anlamı yok. 7 Ekim'den sonra şu 2 yıllık süreçten sonra ben artık İsrail'in orada böyle mantığa, akla gelip, rasyoneliteye gelip ya şurada oturalım da karşılıklı konuşarak bir şeye kararlaştıralım diyebileceğini düşünmüyorum. O eşik bence çoktan aşıldı. Benzer bir eşik Rusya-Ukrayna'da da aşıldı. Daha Avrupa'da sınırları belirleyemiyorsunuz siz. Şu an Ruslar Ukrayna'nın %20'sini işgal etti. Çöktü oraya. Çıkartabiliyor musun? Çıkartamıyorsun. Hangi uluslararası hukuk, hangi uluslararası örgüt, hangi uluslararası mekanizma, hangi uluslararası sistem gelecek şimdi Rusya oradan çıkaracak. Hadi çıkar çıkarabiliyorsan.
Evet.
Sen daha Avrupa'nın yanı başında, arkasında Amerika'sı, İngiltere'si, Avrupa'nın büyük 4-5 ülkesi olan Ukrayna'nın topraklarını koruyamıyorsan Ki korumak istiyorlar.
Evet.
Filistin'in topraklarını nasıl koruyacaksın? Ki Filistin toprağını zaten korumak istemiyor adam. Şu anki sistem, şu anki uluslararası sistem, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan sistem bizim hak, hukuk, adalet beklentilerimizi karşılayacak bir sistem değil. Bunu bize Avrupalılar, Batılılar yutturdu. Burada hakkaniyetli bir sistemin olduğunu, uluslararası sistemin problemlerini çözebileceğini bize yutturdu. Halbuki böyle bir sistemin olmayacağı aşikardı. Hiçbir zaman olmadı. Bundan sonra da olmadı. Bundan sonra da olmayacak. Bundan sonra iki devletli çözüm, 67 sınırı, 48 sınırı da olmayacak. Bundan sonra artık gücü yeten, daha fazla dayanabilen, sahada ayakta kalabilen topraklarını kurtaracak. Eğer biz Filistinler, Müslümanlar, biz galip gelemezsek İsrail orayı yiyip yutacak.
Evet.
Biz galip gelirsek de o zaman İsrail'e 67 sınırları değil, 48 sınırları değil, muhtemelen hatta 1917'lere kadar götürüp ellerindeki ne varsa geri alacağız. Hakkaniyetli olan da bu bence, bana sorarsanız.
Birleşmiş Milletler'de İslam İşbirliği Teşkilatı da havanda su dövmeye devam ediyor. Bütün uluslararası sistemlerin çöktüğü, caydırıcılığı olmadığı şu ortamda sadece Türkiye gerçekleri dile getiriyor. Yine Sayın Cumhurbaşkanımız sadece Hamas'ın mücahitler olduğunu söylüyor. Yani sadece Türkiye ne yapabilir? Sonuçta diğer İslam ülkelerinin de bir araya gelmesi lazım. İsrail'in İslam ülkelerinin bu sessizliğinden güç aldığını söyleyebilir miyiz?
Kesinlikle
Hatta tam tersi İslam ülkelerinin bazıları destekliyor.
tam onu söyleyecektim.
Evet.
Hem sessizliğinden destek alıyor hem de onların sessiz kalması için zaten bölgeyi dizayn etmiş. Batı'nın çıkarlarını koruyacak bir İsrail terör devletini konuşlandırdılar ve çevresini bu terör devletine kafa tutamayacak devletçiklerle sardılar. Burada çok dağınık bir yapı var. Bu dağınık yapı kesinlikle İsrail terör devletine ve onun müttefiklerine çalışıyor. Bu dağınık yapıyı da şunu gördük. Hak, hukuk, vicdan, Gazze'liler ölüyor diyerek bir araya getiremiyoruz.
Evet.
Ancak güçlü bir devlet çıkacak, liderlik edecek ve bu liderlik etrafında birleşen devletler, gruplar bu Haçlıların yeni versiyonunu buradan kovacak. Ben o yüzden Suriye ve Türkiye'nin yeni ittifakının çok büyük bir ittifak olduğunu, çok önemli bir ittifak olduğunu ve bu ittifakın başarıya ulaşması için hem ulusal çıkarlarımız hem de bölgesel çıkarlarımız, hem buradaki mazlumların, Müslümanların çıkarları için hayati bir öneme sahip olduğunu düşünüyorum. Türkiye ve Suriye güçlü bir ittifak kurar. Suriye ayaklarının üstüne direnirse orta ve uzun vadede bu İsrail terör devletine çok büyük bir tehdit oluşturacak. Raporlar yazıyorlar, devlet yetkilileri onları söylüyor, dile getiriyorlar ve buna karşı hamlelerini yapıyorlar.
Dile getirdiler de zaten.
Biz de o hamleye karşı bu nüveyi, bu ittifakı koruyup güçlendirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde hep söylüyorum, biz sabahtan akşama kadar yıllarca Batı, uluslararası hukuk, uluslararası sistem, Uluslararası Adalet Divanı, Uluslararası Ceza Mahkemesi, Avrupa Birliği, İnsan Hakları Mahkemesi falan sabaha kadar konuşsak, yüzyıllar geçse bize bir faydası maalesef dokunmaz.
Diplomasiyle çözülecek bir durum değil. Zaten Gazze'de ne yazık ki taş üstünde taş kalmadı. Yüz binlerce insan öldü ve hala da öldürülmeye devam ediyor. Ve Lübnan'ı da defalarca vurdu İsrail ve Suriye'yi de. Aslında Suriye Türkiye için çok stratejik bir ülke. Güvenliğimiz açısından bir kere çok önemli. Türkiye ile İsrail Suriye'de savaşır mı?
Biz Suriye'nin kendi ayakları üzerinde durmasını, terörden arındırılmasını ve Suriye üzerinden Türkiye'ye gelecek herhangi bir tehditlerin ortadan kalkmasını istiyoruz. Ama Suriye ile Türkiye'nin işbirliği yapması, yani yakın bir ilişki kurmasını Türkiye planlıyor.
Evet.
Bu fiilen şu anlama geliyor. Siz İsrail'le komşu oluyorsunuz aslında. Yani o Kudüs'ün, İsrail'in o yolu açılıyor. Finalin gerçekten de ben öyle veya böyle bu İsrail terör devletiyle Türkiye-Suriye arasında gerçekleşeceğini düşünüyorum.
Evet.
Bu bölgede İsrail kendisinden başka herhangi güçlü bir devlet istemiyor.
Evet.
Bunu gösterdi. Şimdi İsrail, Lübnan, Ürdün, Irak, Suriye gibi devletlerin bölünmesini, parçalanmasını istiyor. Bir süreç varsa bu süreç Türkiye'ye doğru geliyor.
Evet.
Ve bence bu süreç aslında Türkiye'ye çoktan geldi. Gezi ile başladı. Doğrudan darbe yaptı. Ve biz çok şükür bunların hepsini atlattık. Halen gözünün bizim üzerimizde olduğu çok net bir gerçek. Yunanistan, Güney Kıbrıs nasıl Türkiye'den şu an çekiniyor, Türkiye'yi bir kendi açısından tehdit algısı olarak görüyorsa İsrail bunu hayli hayli görüyor. Ve bu kadar saldırgan bir devletin, tekrar ediyorum, Türkiye'ye saldırmayacağını beklemek, ummak, düşünmek bence çok büyük saflık olur. Devlet her zaman en kötü senaryoya karşı hamlesini yapar ve bizim en kötü senaryoya karşı yapmamız gereken şey şu: Suriye'de güçlenmek. İsrail'de ne diyor? Suriye'yi parçalamak için her şeyi yapacağız diyor. İşte biz burada kafa kafaya geldik. Ya geri adım atacağız, bu terör örgütü tak sınırlarımıza kadar gelecek ya da onlara haddini bildireceğiz. Ben bizim haddini bildirecek tarafta olduğumuzu düşünüyorum. Onlar da sürekli bizim üstümüze gelirse belli bir noktadan sonra karşı karşıya gelmemiz bence kaçınılmaz.
Evet.
Ama inşallah o an geldiğinde o bütün dünyanın beklediği adaleti biz ve Suriye karşılar diye ümit ediyorum.
Kirli propagandalar da çok fazla söz konusu, özellikle sosyal medyada. Türkiye'de ciddi manada da Siyonist bir zihin yapısı var ve bunlar karşımıza Türkçü maskesiyle çıkıyor ve bana ne Araplardan, bizi işte vakti zamanında sırtımızdan vurmuşlardı, beni ilgilendirmiyor deyip hatta İsrail propagandası yapıp ben İsrail'in tarafını tutuyorum diyen hesaplar karşımıza çıkıyor.
Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Özellikle bu çifte vatandaşlık üzerinden değerlendirdiğimizde, yani İsrail'e gidip askerlik yapıp buraya dönen isimler de var.
Türklüğü güya yücelteceğim diye Araplara, Müslümanlara saldırıyor. Ve orada tam da İsrail'in istediğini yapıyor. Yani İsrail'in istediği ne? Dünya gözünü Filistin'den çevirsin.
Evet.
Diyor ki buraya karışmayın ya, ben burada öldüreceğim, katledeceğim. Buraya tecavüz edeceğim, topraklarını çalacağım.
Şurada bir parantez açayım. Mesela Özgür Özel soykırımın başlarında Hamas bir terör örgütüdür dedi. Ve aynı Özgür Özel İngiltere'ye gidip yalvardı. Bizi yalnız bıraktınız diye el pençe divan durdu. Şimdi bunu nasıl açıklayabiliriz?
İsrail'e karşı galip gelmek veya Filistinlileri özgürleştirmek ya da Kudüs'te işte omuz omuza şükür namazı kılmak çok büyük işler Özlem Hanım. Bu tarz büyük zaferleri kazanmak istiyorsak, bu tarz büyük işler yapmak istiyorsak hem dışarıdaki düşmanı yenmemiz gerekiyor, hem içerideki düşmanı yenmemiz gerekiyor. Yeter ki biz iktidar olalım. Gerekirse Türkiye batsın diyen bir grup var.
Evet.
Bunlarla da mücadele edeceğiz. Bağımsızlık kolay bir iş değil. Güçlü bir devlet olmak kolay bir iş değil. Güçlü bir devlet, bağımsız bir devlet olarak bölgede yeni ittifaklar, yeni sistemler, düzenler kurmak hiç kolay bir iş değil.